Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Futbol Menajer'de Basel kariyerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada kanalımızı yeni hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaştıkta bize destek olabilirsiniz. Geçen bölümü izlemeyenler büyük ihtimal pişman olmuştur. Geçen bölüm niye o kadar az izlendi bilmiyorum ama seri bu kadar, yani ilk 3 bölüm güzel izlendi. Geçen bölüm çok güzel geçirdiğimiz bir bölüm izleme düşüşü yaşadık. Yani izleme düşüşü yaşamaya devam edersek benim de motivasyonum düşer videoda. Bir gün sarktı. Sebebi de bir gün öncesinde bir program testi yapıyordum. Ondan dolayı çok uzadı. Ondan dolayı doğru düz video da yapamadım. Bir tane sivrisinek var, ne akşam akşam beni delirtiyor ha. Uçup duruyor buralarda. Evet, Basel'de güzel bir çıkış yaptık. Bakalım bugün neler olacak. Fikstüre bir girelim. Yorumlarda bir kişi yazmış ki 9 maç sonra lig playoff'lara geçiyor dedi. Yani bilmiyorum 3, 6, 7, 8, 9, yani bu maç playoff, yani buradan sonrası playoff'larda oynanacak dedi. Görüşeceğiz, bilmiyorum, onu bir sonraki bölümü öğrenebilir. Çünkü bu bölüm 6 maç atmayı düşünüyorum. Şu 6 maç atmayı düşünüyorum. Servette maçında bölümü noktalamaya düşünüyorum. Lausanne karşısında fikstür'e doğru bir gidelim. Lausanne'ye direkt simülasyon yapmak istiyorum. Hatta ev sahibi, bir dakika, bu maç oynadık mı? Oynamış olmamız lazım. Devam. Lausanne karşısında Basel değil Lausanne favori gözüküyormuş. Bir an Basel diyecek gibi oldum. Ya aga, bu menajer beni delirtiyor ya. Simüle etmeyeceğim aga. Bu adam bana taktı. Bir sonraki karşılaşmada Arfton ile bir kez daha yüzleşeceksiniz. Son karşılaşmada aleni olarak sürtüşme yaşamıştınız. Önümüzdeki maçın nasıl geçeceğini tahmin ediyor musunuz diyor. İşin ucunda Arif ile karşılaşmak olunca bu maçın anlamı daha da farklı oluyor bizim için tabii ki demiş. Oo hocam. Bir dakika hocama, bana cevap hakkı düştü. Yok mu bana cevap vermek? Şimdi bu maçı o zaman simülasyon yok aga. O zaman Servette maçına gelmeden önce bitirecek gibiyiz. Çünkü 6 maç videoda yapsak daha iyi olacak. Umarım hızlı bir şekilde videoyu çıkarabilirim. Çünkü bu maçlar çok uzun video. 1,5-2 saatte kayıt alıyorum. Ve açıkçası 1,5-2 saat sonunda düşürebildiğim kadar düşürüyorum. Ondan sonra videoyu size sunuyorum. Takım seçimine gelelim. Dengeli diyelim. Ondan sonra ama takımı hızlı bir seçim diyelim. Hızlı bir seçim dedikten sonra Dubois'ini oynatmak istemiyorum ben. Hızlı bir şekilde. Ya Koyombo da var ama güzel oyuncu bu. Koyombo'ya da kupada şans versek güzel olur. Performansı düşük olan Viega var. Viega genelde çok kötü gidiyor galiba. Ve takımı bildir diyeceğim. Ve bu şekilde sahaya çıkalım. Bakalım neler olacak. Soyunma odası. Parmakla işaret et diyelim. Parmakla işaret et. Asistan bir şey demiyor. Son 5 maç yenilmek serisi sonlanacağız beyler hadi dedim ama asistan bana niye yardımcı olmadın bu maçta? Ha asistan. Hadi bakalım. Başarısız çocuklar diyorum. Beyaz formalarla rakip takımmış. Saipi topu aldı. Theo.
Dragoer. Hadi bakalım, ortasını yaptı. Akelo. Atak şansı Lawson adına. Ceza sahası içi dışarı gitti. Hadi be. Atak şansı rakip takıma geçti. Uzaklardan dışarı gidiyor. Orta şansı. Bu arada rakip takım daha iyi oynuyor bu maçta. Motive etmek adına yumruğu sıkalım. Konuşma tamamlandı ama sakin, kaygısız. Oha, kimse... Ne oğlum, sinirlenmem lazımdı ya devre arası. 5'e 1, 4'e 1. Daha çok çabala. Konsantrasyonu kaybetmeyin beyler diyelim bence bu sefer. Ondan sonra daha çok çabalayın beyler diyeceğim. Adamları görüyorum ya. Sürekli rakibi görüyorum. Ve böyle de atarlar aga. Ya adamlar atacağı belli, ağzını kırdım. Bu pozisyonları bizim salaklar mı giremedi? Yok Kerim de Fabian. Kerim Frey nereden geldi ya? Şimdi gerisine gerek yok. Takım konuşması yap. Elleri kenetle. Parmakla işaret yap. Çıkın fark yaratın. Vurdum. Al, kimse takmıyor bizi ya. Şimdi küfürlü konuşacağım olmayacak ya. S ile başlıyor. İ ile devam ediyor. Ağzını kıracağım ama ya. Ya 2-0 kaybediyoruz. Bölüme mağlubiyetle başlıyoruz. Ağzını kırdığımı takımına kaybetmemiz hiç iyi olmadı. Galibiyet serimiz bozuldu. Bu adamlara Lausanne'ı daha önce 1-0 yenmiştik. Basel 2 oranla favori gözüküyor. Favori gözüktüğü maçta neler olacak derken bu bizle alakalı değilmiş. Evet, geldik diğer maça. Bakalım burada neler olacak. Pozitif futbol değil, dengeliden devam edelim. Kalde oynasın. Guata, Theo, Frey oynasın. Dubois'in forvete gelsin. Artık bir değişim zamanı geldi. Forvet daha bize bir forvette bir defans lazımdı. Çünkü bu adam 7'ye yok diye kendini bir şey sanıyor. Ve burada yorgun olduğu için bu maça da gelmeyecek. Tamam, gelme. Sıkıntı değil. Biz kendi başımıza gideriz. Numaraları otomatik gönder ve maça doğru gidelim. Soyunma odası, yumruğu yok, parmakla iş. Parmakla işaret yapıyoruz. Aslan dediğin diyoruz. Bir kısım etkilendi. Agresif olan da var. Hiç vurdum duymaz da var. Biraz moraller iyi yani geçen maç gaza getiremediğimiz için biraz sıkıntılı oldu. Gaza getirebilsek olabilirdi. Hadi bakalım. Atak şansı bir anda rakip takıma geçti. Şu anda ceza sahasına girme çabaları, golü atamadılar. Rakip takım korner kullanacak. 27. dakika orta geldi. Öyle bir şey oldu ki, şut oldu ki ağları delip geçti sandım. Atak şansı Frey. Frey kalecinin eline veriverdi. Theo sol kanat. Hadi bakalım.
Şimdi geriye döndü Theo. Frey. Kaleye denedi Frey'i. Tekrar olmadı. Lak ortasını yaptı. Yine defans. Theo ve atak bitti. İlk yarıda bu şekilde sonuçlandı. Bakalım ikinci yarı neler olacak. Bu arada pozisyon... Oğlum bir sivrisinek bir git ya. Kafamda uçuk durma. Nereden girdin be ya? Parmakla işaret yapalım. Eller belde. Yumruğu sık. Motive edemiyoruz. O zaman parmakla işaret yap. Etkilenmiş gözükenler var. Yedeklerde emin olmayanlar var. Etkilenmiş gözükenler bakalım umarım bir şey yapabilir. Başarılı çocuklar diyorum. İstatistik olarak 8'e 2 nedir acaba? Kaleyi tutturamıyor bizim takım. Bir taktik değişikliğine daha mı gideceğiz ya? Ne güzel geçen bölüm dengeli bir şekilde yükselişe geçtiydik. Bu bölüm mağlubiyetle başladık. Gerçi kupada mağlup olduk da. Theo. Kaleyi denedi Theo. 4 oyuncu birden değiştiriyoruz. Bakalım işe yarayacak mı? Yumruğu kaldır. Bir dakika Şükrü. Yumruğu sık ve fark yaratın diyorum. Viega kendinden güveniyor. Emin değil. Sakin. Kaygılı. Bu hiç iyi olmadı. Son dakika. Korner. Bakalım neler olacak. Hücum ağırlıklıya çektim. Görüyorsunuz zaten. Hadi bakalım. Orta geldi. Ve dışarı gitti. Forvet arkası oynat diyenler var. O zaman forveti biz çift forvet oynatıyorduk değil mi? Bir dakika. Bir değişiklik yapacağız galiba. Bir dakika. Tek forvet, çift forvet nasıl oynatıyordum ben? Tek forvet oynatıyordum galiba. Tek forvet bir işe yaramayacak gibi. İşte bu. Guato attı. Maçın 90+4'ünde gol geliyor. Temkinli oynayın. Talimatlardan sık sık zaman geçirin. Kayombo burada. Topu kaybetse de geri aldı. Pasını verdi Dubois'un. Dubois'un verdi. Gaoto atıyor. Gaoto. Yani birkaç harfi çıkarsan GTA olacak. Değişikliği onayla. Temkinli bir şekilde 1-0'ın üzerinde yatmamız lazım. Ve maç bitiyor. Daha farklı bir maç olabilirdi. Olmadı. Ha, tek forvet oynatıyormuşuz. Ya şimdi oyuna Yusuf girmiş. Bir etkisini görmemişiz. Bir taktik değişikliğine gidecek gibiyiz. Zaten defansta sıkıntı var. 4-4-2'ye geri dönecek gibiyiz ya. Şükredermiş gibi kaldırsak olmuyor. Eller belde olmuyor. Eller yok ya. Jest yapmayalım. Maç sonunda jest yapmadan gidelim bir de. Bir de değil de yapıyoruz genelde. Basel 6. sırada. Ligde daha kaybımız yok ama son dakika golü iyi oldu. Şöyle fikstüre bir bakalım. Bu bölüme galibiyetle başladık. 90+1'de geldi. Bu arada yepyeni bir taktiğe geçmeyi düşünüyorum. 4-2-3-1 oynatacağım. Bu zaten hücumdaydı. Şunları şöyle bir geriye çekeceğim. Nasıl gelsene dostum bir geriye. Şunları şöyle geriye de olacak. Bunları iki yönlü bek.
Destek. Yo, bir dakika. İki yönlü değil. Sahte bek destek olsun. Sahte bek destek olsun. Bunu pasör stoper savunma. O pasör zaten. Bunu da D D D D D bir dakika. Derin oyun kurucu. Derin oyun, bir dakika. Savunma. Bunu da kanat oyuncusu hücum. Kanat oyuncusu hücum. Orta sahada destek mi yapsak? Oyun kurucu. Bir dakika. Orta saha oyun kurucu. Şimdi tekrar hızlı seçim. Frey'i oynatmak istemiyorum ama Yusuf ileride oynasa. Bir dakika, şöyle bir şey deneyeceğim. Yusuf sağa gel. Theo forvet arkasına gel. Dubois'un yedeklere çekildi. Orta sahada bir oyuncu var mı? Frey. Aa, orta sahada oyuncu yok. Defansife döndük ya biz. Biraz orada oyuncu oynayan oyuncu kısıtlandı. Ve takımı bildir diyorum. Hadi bakalım neler olacak. Soyunma odası. Bunları gaza getirmem lazım. Şimdi sizden galibiyet bekliyorum. Yumruğu sıksam sizden oğlum niye gaza gelmiyorsunuz? Ağzını kıracağım ya. Uğraşıyorum uğraşıyorum, gaza getiremiyorum bu adamları. 10. sesten başarabilirsiniz çocuklar. Drager. Hadi bakalım. Ceza sahası Yusuf Drager. Hadi bakalım. Viega. Viega işte bu be. Viega atıyor. Dakika 3. 1-0 öne geçiyoruz. Yusuf burada verdi pası. Gauto. Drager. Viega'ya geldi. Viega çekti, vurdu, topu ağlarla buluşturdu. Dakika 4. 1-0 öne geçiyoruz. Yusuf. Korner. Hadi sekti kafalardan, gol gelsin, gelmedi. Dubois'in. Hadi be, top kaybolmasa iyiydi. Tekrar top bizde. Atak şansı devam ediyor. Güzel orta, gol getirir ama. Oha! Kaçan gole bak be. Gol yiyorduk az kalsın. Müthiş bir gol kaçtı. Konsantrasyon kaybetmeyin beyler diyeyim. Yani yoksa gol yiyeceğiz. Yusuf hadi bakalım. Sağ kanat Guauta. Güzel bir orta getir. Hadi yapma be. Ulan forvet sana güzel pas atmış. Kaybetme. Viega hadi be Dubois'in. Drager. Frey. Hadi bakalım. Drager. Yusuf. Top kaybı yapma Yusuf be. Yusuf aldı. İşte bu Yusuf. Hadi. Drager. Çok geriye döndünüz ya. Oo, nereden top kaybediyorsunuz? Atak şansı rakibe geçti. Ceza sahası içi. Kıl payı kaçıyor. Güzel.
İlk yarı 1-0 önde, soyunma odasına gidiyoruz. Eller kenetle. Temkinli biçimde. Eller cepte, eller belde. Yumruğu sıksak. Sadece Van etkilendi ya. Bir kişi, şeyde kaygısız oldu. Konsantrasyonu kaybetmeyen beyler diyerekten ikinci yarıya başlayalım. Yusuf ortasını yaptı. Kafa vuruşu. Kafalardan seken top. Yusuf vurdu tekrardan. Baktık sizden bir şey altı olmayacak dedi. Yusuf geldi vurdu ama o da dışarı vurdu. Drager. Gauta. Frey. Hadi bakalım Gauta. Frey. Frey verdi pası rakibe verdi. Ve atak şansı rakibe geçti derken karambol anı yaşandı. Hala top rakipte. Şimdi ceza sahasına bir orta. İki kişinin arasında adam gol atıyordu. Şimdi Frey'i değil de Yusuf 6.8 biraz daha oynasın. Yusuf iyi gibi de bilmiyorum. Çıkarsam mı? Bak Yusuf biraz daha iyi gözüktü. Yeşil yanır gibi oldu. Aa, buradan oyuncu değiştir butonu varmış. Bir bassam böyle daha iyi gibi de bir bakacağız bakalım. Taktiği göremiyorum. O sıkıntı. Kaygısız olan Dubois'in var. Bu oyuncu değişikliği ekranı biraz değişik, garibime gitti. Ama %60 görülen Frey var. Frey yerine sadece bir oyuncu alabiliyoruz. O da agresif bir oyuncu. Onu değiştirsek agresif mi agresif girince ne yapacak? Hugo Vegal'da alalım şöyle şuraya. Van'ın yerine kimseyi alamıyor muyuz? Alabiliyoruz. Ama Van kalsın. Viega yerine kimseyi alamayız. Gauta yerine birini alabiliriz. Gauta 6.60 KD'ye alalım. Yusuf Demir'i Dubois'unla yer mi değiştirsek? Teo'yu alalım. Kaygısız adamı çıkarsak, Melano'ya bir şans versek. Onayla diyelim. Değişik bir şeyler oldu. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Hadi bakalım. Şuradan talimatlardan zaman geçirmeyi de açalım. Şuradan temkinliğe 1-0'a yatalım. Evet, 1-0 kazanıyoruz. Soyunma odası. Şimdi asistan dediğini diyerekten herkesi bir memnun edelim. Memnun oldu bari en azından. Evet, şu anda 5. sıraya tırmandık ve sonraki maçımıza doğru ilerleyelim. Bu arada Löw Lugano'nun başına geçmiş. Bizde oynayacak maçta. Bakalım neler olacak. Löw daha önce Türkiye'den geçmişti. Şimdi 2-3 ay sakat mı? Axel Koyombo sakat. Genç yeteneğimiz Fransız. Milli takımda mı sakatlanmış? Oha, milli takımda sakatlanmış. 1.91 favoriyiz. Bu maça çıkmasak mı diyorum Löw'le karşı. Şimdi önümüzdeki maç için diyelim. Ve şuradan dengeli yapalım yine. Hızlı seçim diyelim. Maçı simüle et diyelim. Bakalım neler olacak. Theo bir türlü yeni taktikte Yusuf Demir kaptı ya forvet arkasını. 3-1.
Dubois'un 2 gol atmış. Gauta 1. Löw'e soru sormuşlar. Kötü performans aldığınız mağlubiyet hakkında nasıl düşünüyorsunuz? Bu maç geride kaldı. Daha fazla üzerime durmak istemiyorum diyor. Yani bu maç için daha fazla üzerine durmak istemiyormuş Löw. Gelir gelmez adama mağlubiyeti tattırdık. Bir takımda teknik direktör daha değiştirmiş. Kim bu? Hangi takım bilmiyorum. Gerçi bu ligin dibindeki takımdı galiba. Onlar da teknik direktör değiştirmiş. Arif Doğan ile tartışan Hitz Basel'deki geleceği tehlikeye girdi diyor. Şimdi medyada forma süresi verecek misiniz sorusu var. Yanıtla. Kimi oynatıp kimi oynatamayacağım tartışmak istemiyorum şu an diyerekten de aslında hiç medyaya girmesek de olurdu. Şöyle devam. Kadrodaki <laughs> hemen benim şey geldi. Devam. Yönetim takımı idare şeklimden dolayı hayal kırıklığı mı? Yani kulübün hedefler gerçekleştirme konusunda geri kaldığınız için üzgün diyor. Aga bunlar beni kovacak gibi bir hissiyat var. Yani bir mağlubiyetime bakarlar gibi. 2.25 favori gözüküyor. Tehlike vurdu diyor. Neyse. Beraberlik istiyorlar. Tamam. Ceza sahası içi ve Young Boys golü buluyor. Kalabalık geldiler. Tekrar pozisyonu izleyelim. Young Boys 1-0 öne geçti. Biz yönetimimizden beraberlik beklerken biz golü yiyoruz. Burada Eli atıyor. Rakip takım 1-0 öne geçiyor. Oyuncular seslen. Başarabilirsiniz çocuklar diyorum. Gauta, Drager iyi oynuyor takım ama gol yok. Bir sıkıntı var. Kıl payı gitti be. Gole yaklaşmıştık. İlk yarı 1-0 mağlubiyetle kapatıyoruz. Soyunma odasına gidiyoruz. Sinirli bir şekilde olmuyor. Parmakla işaret edersek olabiliyor. Böyle de bir dakika, bu değil. Karşılığını verin. Ya bir iki kişi gaza geldi. Takımı komple gaza getirirsek çok güzel olur. Yusuf'u çıkarıp Theo'yu alacağım. Dubois'un da takım konuşması yap. Parmakla işaret et. Çıkın. Sakin, memnun. Hadi bakalım. Bunları gaza getirebildim bari. Parmakla işaret ettik. Ceza sahası içi. Sarı kartlı adam çıksa iyi olacak. Hadi be, yine yedik. Yok, beraberlik şansı yok gibi. İkinci golü de yiyoruz. Geç hoca. İzlemeyeceğim. Değişikliği yap. Hücum ağırlıklı. Ya ne yaparsak yapalım bu maçı kurtarma şansımız yok. Maçın sonuna gidelim. Aslında fırça atabilirdik maç sonunda ama 3-0 kaybediyoruz. Beraberlik istedikleri maçtan 3-0 bir şekilde mağlup olarak ayrılıyoruz. Bakalım neler olacak. Basel Ulusal Kupa ağır yara aldı diyor.
Bir şeyler bir şeyler dönüyor. Ya bu şu anda 3 oyuncunun aklını çeliyor ya. Aa, hepsinin moralini bozduk ya. Sandalyeyi mi tekmeleyeyim, ne yapayım, ağzını kırdığım ya. 3 tane oyuncu, önemli oyuncular bir de. Olumlu. Ağzını kırıyor. Hits midir, mits midir, nedir şu oyuncunun yüzüne takım 2-3 oyuncuyla aramız bozuldu şimdi bak. Hepiniz bozulsun. Hepiniz. Hadi bakalım. Sadece önümüzdeki maç için pozitif futbol. Savunma mavunma yok. Maçı simüle et. Hadi bakalım. Hodri meydan. Devam. Devam. Yenilin hadi. 1-0. 74'te Frey atıyor. Ve üçüncülüğe yükseliyoruz. Oha, 17. maçta bir anda galibiyet yukarıya çekti bize. Abi bir dakika, bizim maç eksiğimiz vardı galiba. O eksiği kurtardık galiba. Gelen kutusu konferans ligi yarışına girdi. Frey parladı. Öv çok olumlu. Moralini yükselttik. Hadi bakalım. Ya kardeş, Sipi diye bir iyi oyuncu transfer etmişiz. Sen niye gerek? 2 3. Ha, simüle etsek acaba yer miyiz bunlara? Bugün transfer konuları, bir dakika, transfer konularına geç. 7. sırada. 18. maçımız olacak galiba bu Servette karşısında. Şu an menajer olmayan takımlar gözüküyor. İş güvencesine geldiğimiz zaman bize güvende, güvende, güvende. Bir dakika, mali durum, sıkıntı, iş durumu. Bu arada biz sıkıntılı gözüküyoruz. İş güvencesi konusunda sıkıntılıyız. Bize her an kovabilirler yani. Çok sıkıntılı olanlar var şu anda gördüğünüz üzere. Ondan sonra bizi tık diye kovabilirler. Servette karşısında bakalım neler olacak. Önümüzdeki maç için diyoruz. Devam diyoruz. Pozitif futbol. Hızlı seçim. Maçı simüle edelim. Bakalım neler olacak. Galibiyet istiyorsunuz. Bakalım verebilecek miyiz? 2-0. Fabian Frey penaltıdan atıyor. Dorda Zavanovic de golünü atıyor. Şu anda ikinci sıraya kadar yükseldik. Gelen kutusuna dön. Farklı birinci kalitesi yarattı diyor. Şimdi bugün tam anlamıyla kötü bir futbol sergiledi. Aman onlar hakkındaymış. Janovic gol orucuna golü görüntüle diyor. Bir görüntüle bakalım gol orucuna. Adam oruç tuttu resmen gol orucu ya. Gauto burada uzun bir top atmış. Biz maçtayken atamıyor adam. Simülasyonda atıyor yani. Gördüğünüz üzere. Oruca son vermiş. Yani son vermiş. Şimdi biz 9-6 maç attık galiba fikstüre gelecek olursak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 maç attık. 1, 2, 3. 3 maç daha kalmış. Hadi onları da simülasyonuna gidebilir miyiz acaba? Bir bakalım, bir simülasyonuna gidebilir miyiz diye bakalım bir. Zürich, Lausanne, Luzern.
Lens ne bir bakalım bir. Lens ne burada? Zürich burada. Luzern da burada. <laughs> Gele bölüme bırakalım. Çok kritik 3 maç olacak gele bölüm. Zaten biz yavaştan Yolcu Abbas bu 3 maçın sonucuna göre sıkıntılı duruma yaşayabiliriz. Şu anda ikinci sıraya kadar yükselmiş olabiliriz ama sıkıntılı yani. Yönetim bizi şeye almış zaten. Listeye almış. Her an her şey olabilir. Bu arada 16 yaşındaki bir oyuncu sakatmış. Neyse yavaştan bir videomuzun sonuna gelen bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.